iki bin on dokuz biliyorsunuz bir İstanbul İttifakı'nın örneğiydi. İmamoğlu aslında İstanbul İttifakı vurgusunu ilk adaylığını belli ettiği zaman açıklamıştı. Bugünkü konuşmasında bir İstanbul İttifakı, hani cümlelerine baktığımızda o vurgu yoktu belki ama tabii Gezi direnişi bir kesimi yine kastediyor, halkçılık diyor, e, inançlı olduğunu vurguluyor. Bunlar da tabii ki bir bütünleşmeyi sergiliyor diyebiliriz. Fakat somut gerçeklerimiz de var. En azından hani kırk sekiz saatlik kriz gibi Akşener kırk sekiz saatlik bir kriz sonrasında ya da fikir değiştirme sonrasında destek verelim demezse ya da DEM'den keza farklı bir aday çıkarma yöntemi gelirse, ki Zafer Partisi'nde aday çıkaracağı söyleniyor biliyorsunuz. Dengeler de değişebilir ama ben biraz İyi Parti özelinde ne düşündüğünüzü merak ediyorum. iki bin on dokuzdaki İyi Parti desteği olmaması sizce bir dezavantaj mı, yoksa siz çok etki edeceğini düşünmüyor musunuz?
Yani çok küçük kırılmalar olacak ama ben İYİ Parti'nin kentli seçmeninin e, Kılıçdaroğlu'nun da arkasında çok isteyerek durduğunu düşünüyorum. Ekrem Bey'in de arkasında çok isteyerek durduğunu düşünüyorum. Çünkü o kentli seçmeninin İstanbul'da bu daha fazla.
İyi Parti'nin kentli seçmeninin. Hı hı. Tamam.
Yani Erzurum'daki İyi Parti seçmen belki ikinci partisi A K P'yi, M H P'yi kendine daha yakın görüyor olabilir ama İzmir'deki, İstanbul'daki İyi Parti seçmeninin kendini ikinci parti olarak C H P'yi, C H P'nin adayını gördüğüne eminim. Yani C H P'nin ulusalcılarına daha yakın bir kesim. Ee, onun için çok şey olacağını zannetmiyorum. Bu Kılıçdaroğlu şeyiyle ilgili ben de bir cümle söylemek istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun e, Alaaddin Bey de söyledi, İmamoğlu'na karşı bir kırgınlığı var. Bu doğal. Yani e, sonuçta bir kurultay kaybettirdiğini kendisine düşünüyor. Çok insani şeyler. E, bambaşka eleştirileri de var İmamoğlu'na, biliyorum. Onları çok ortalıkta da e, konuşmak da istemediğim. Ama bunlar tabii bu bambaşka eleştirileri de İmamoğlu'nun kulağına gidiyor. Ve onda da bir rahatsızlık yaratıyor. E, fakat ben her şeye rağmen e, İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu'nu alttan alması gerektiğini düşünüyorum. Yani sonuçta Kılıçdaroğlu hmm, bir, bir birkaç kişiden hançerler mançerler yiyen yaralı bir e, insan.
Bu saatten sonra bile mi?
Yaralı insanlar da, yani Kılıçdaroğlu'nu tenzih ederim tabii, çok sakin bir insan ama e, hep denir yani ormanda avcı yaralı şey av kovalar, e, o biraz daha şey, o tehlikelidir yani. E, İmamoğlu'nun bu konuda biraz daha e, dikkatli olmasını ve kalbinden, kalbinin sesini bile dinlemeyerek <laughs> ağzıyla da olsa sürekli o tarafa güzel mesajlar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Buna da ihtiyacı var. Çünkü Kılıçdaroğlu artık aday değil, İmamoğlu aday ve herkes gibi o da herkesin desteğine e, nasıl talipse Kılıçdaroğlu'nun desteğine de talip. Burada biraz daha akıllıca gidebilirdi. Bugün de mesela Kılıçdaroğlu öyle de olsa böyle de olsa e, Karadeniz uyanıklılığıyla Kılıçdaroğlu'na, Canan Kaftancıoğlu'na, az önce Alaaddin Bey'in dediği gibi, senin de dediğin gibi Zeki Hoca, onlara olan şeylerini de, bir hikayesini de yazdırabilirdi.
Evet.
Ama yani e, biraz Trabzonluluk da var galiba <laughs> ki İmamoğlu'nda Karadenizlik acık ben bildiğim için toprağı oralardan onu biraz törpülemesi de gerekiyor.
Ama gerçek yani Kılıçdaroğlu gelmese de, Canan Hanım gelmese de e, çünkü kendisini aday gösteren Kılıçdaroğlu seçimi kazanmasında çok büyük, önemli bir rol oynayan örgüttü e, seçimde.
Evet evet. E, eyvallah.
Dolayısıyla o gelmese bile onların adını olumlu bir şekilde anması doğru olurdu. Bu bence eksiği, en önemli eksiğiydi konuşmanın.
Yani, e, yani mış gibi yapması gerekiyor. Mesela yani Erdoğan, Erdoğan Necmettin Erbakan demediği lafı bırakmadı Erdoğan'a.
Ha, mış gibi yapmasın, samimi de söylüyorum. Evet.
Hmm.
Bir cümlesi yoktur yirmi bir yıldır. Erbakan aleyhinde bir tek kötü laf sö- Öv, neler söyledi Erbakan? Bunlar cehennemlikte dedi, bilmem ne de dedi, Siyonist dedi.
Siyonist dedi, Siyonistlerin... <laughs>
Hep hiç. Çünkü hançeri Erbakan'a Erdoğan sapladı. Doğru mu? Sapladı. Hançeri saplayan olduğu için hiç ağzını açmadı. Yeri geldi hocamız falan edince şey evet, evet saygıyla andı. Şey dedi. Onunla ilgili sorulara da hiç gayet güzel. Hep saygıyla anarak hocamız. Çünkü hançeri sapladı. Şimdi e, İmamoğlu da bir hançer sapladı. <laughs> Yani biraz Erdoğan'a çok yönden benzetiyorlar. Hatta Ümit Özdağ yine bu akşam açıklamaları var. O hep C H P'nin Erdoğan'ı, <laughs> C H P'nin Erdoğan'ı deyip duruyor.
Ama Ümit Özdağ biraz hani farklı bir açıdan diyor herhalde ki vatandaş genelde Erdoğan'ı yense yense İmamoğlu yener anlamında söylüyor.
Ama farklı bir açıdan diyor. Ben tabii, evet, evet. Var. Benzeyen tarafları var. Karadenizlik'te tabii ortak payda. Diğer tarafları da var. Biraz bu hançer içinde de benzemeli. Hep böyle Erdoğan'ın Erbakan'a karşı izlediği taktiği izlemeli diyorum. Biz de hasbelkader artık otuz kırk yıllık bir siyasi gözlemci olarak bu konularda herhalde bir akıl verecek ya da öneri verecek haldeyiz diye düşünüyorum.